Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Özellikle konumuz sektörler, şirketler, bilançolar, bunları değiniyor olacağız. Tabii ki Borsa İstanbul'da geldiğimiz noktada şu aşamada baskılar devam ediyor. Burada genel görünümde zayıflık hakim diyebiliriz. Şu an için bugüne dönersek 9100 puan üzerinde bir tutunma çabası var ama yukarı yönlü tepkiler son dönemde sınırlı kalıyor. Burada da yine altını çiziyoruz. Yüksek faiz ortamı bu baskıyı biraz daha arttırıcı nitelikte. Diğer taraftan şirketlere etkilerine baktığımızda da tabii ki yansıması olarak bilanço performansları kötü geliyor. Az sonra burada da hani detaylandıracağız şirket şirket ama hani genel performansları zayıf. Bunların etkileriyle de yine genel görünüm baskılı diyebiliriz. Açıkçası şu anda bir defansif görünüm Borsa İstanbul'da devam ediyor. Kısa vadede de yine bu baskılar devam edebilir. Yukarı yönlü tepkiler sınırlı kalabilir. Orta uzun vadede ise tekrardan bir faiz indirim süreci başlayacaktır. Başlamasıyla bilançolarda kademeli iyileşmelerle tekrardan hani potansiyeller konuşabiliriz. Ama şu an için mevcut görünümde tabii ki hani bu beklentiler tam tersi yönde fiyatlanıyor durumda. Defansif görünüm devam ediyor. Tabii ki burada sektörler açısından da bakacağız. Burada hani ayrıştırmamız da gerekiyor bu dönemden. Çünkü bir nevi aslında bir tema değişikliği oldu diyebiliriz kısa vadede. Burada PMI verilerini karşıladık geçtiğimiz hafta. Bu önemli. 47,3 puan seviyesinde bayağıdır hani Ekim ayından bu yana en düşük seviyesinde de kalmaya devam ediyor bu PMI. Çünkü aslında önemli, yani reel sektöründe nabzını tutuyor. Bir öncü gösterge diyebiliriz PMI açısından. 50'nin altında ekonomide soğuma, aktivitede yavaşlanma sinyalleri arttığını gösterir. 50 ve üzeri puanda ise ekonomide tekrardan biraz canlanma yaşandığını bizlere öncü bir gösterge olarak yansıtır diyebiliriz. Tabii ki Nisan ayındaki tablo parlak değildi. Burada sektör yani zayıflık ve farklılıklar yaşanıyor sektörler arası. Özellikle gıda sektörüne baktığımızda Ramazan ve bayram etkisi vardı. Burada pozitif ayrıştığını görüyoruz gıda sektörünün. Yine birinci çeyrek sonuçları açıklanıyor. Birinci çeyrek ve ikinci çeyrekte de gıda tarafında olumlu görünümün, pozitif ayrışmanın devam etmesini bekleyebiliriz. Diğer taraftan kimya, makine, giyim, taşıt ve kağıt sektörlerinde de daralma eğiliminin hız kazandığını gördük Nisan ayında. En sert düşüş ise yine tekstil tarafında gerçekleşti. Kısacası sanayi sektörü açısından zayıflığın devam ettiği bir öncü göstergeyi karşıladık. Önümüzdeki dönemde de yine tabii ki burada talep, enflasyonist baskı, maliyetlerin seyrini yakından takip ediyor olacağız. Ancak bilanço tarafında ise bu baskılar devam ediyor. Bu tabii ki büyümeyi de etkileyen bir şey. Şu an için baktığımızda Büyüme beklentilerinde de bir nevi tekrardan revizyonlar görüyoruz. Şu an riskler biraz da bu yılki büyümeyi %3'ün altına doğru inme ihtimalini daha da güçlendiriyor diyebiliriz. Diğer taraftan PMI verilerinden sonra enflasyonu da karşıladık. Aslında enflasyon aylık %3 artışla beklentilerin, bizim de beklentimizin, piyasa beklentisinde hafif altında kaldı. Yıllık bazda enflasyonda evet bir kontrol var, azalış görüyoruz. Ancak aylık bazda hala istenilen düzeyde değil. Burada tabii ki bizim konumuz enflasyonla ilgili şirketler ve sektörler üzerine etkileri. Burada bahsettiğimiz gibi bilanço üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor enflasyonist tema. Hala da burada birinci ve ikinci çeyreğe ilişkinde bu baskılarda bir değişim şu an için öngörmüyoruz. Tabii ki burada farklılaşan sektörlere bakarsak elektrik tarafında bu fiyat artışları en fazla oldu. Biliyorsunuz Nisan ayında bir tarifelere artış kaydedildi elektrik fiyatlarında. Bunun da elektrikte yansımasını gördük. Yine elektrik şirketleri açısından bakarsak da birinci çeyrek performansları baskılıydı ama ikinci çeyrekte bu hani tarife artışının bir nebze de olsun rahatlama etkisi görebiliriz. İkinci çeyrekte bir miktar daha, ikinci çeyrek bilançolarında bir miktar daha toparlanma görülebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan hizmet ve havacılıkta fiyat artışları devam etti Nisan ayında. Burada özellikle bu iki sektörde de fiyat artışları desteklemeye devam ediyor. Önümüzdeki dönemde yine burada hani sanayiden çok hizmet sektörünün daha pozitif yönde ayrışabileceğini de bekleyebiliriz. Sinyaller bu yönde diyelim. Dün Borsa İstanbul'da baskılar gördük ama bunun da bir sebebi Hindistan ve Pakistan gerilimiydi. Son dönemde oraya ilişkin söylemler arttı. Orada hani çatışmaları görüyoruz ancak şu an için tabii ki topyekün bir savaş gibi bir durum söz konusu değil. Yine geçtiğimiz dönemlerde gördüğümüz gibi çatışmalar sınırlı boyutta kalmaya devam ediyor. Tabii ki haber akışı etkili oldu. Piyasada biz araştırma departmanı olarak şirketler, hangi şirketler orada faaliyet gösteriyor? Bunun da bir derlemesini, çalışmasını da yaptık. Şu an için doğrudan bir faaliyetlerine etkisi yok. Etkisi nötr diyebiliriz bu gerilimin. Ancak tabii ki orada şirketler var, faaliyetlerini sürdürüyor. Bu haber akışı da ekstradan baskı oluşturuyor. Peki orada hangi şirketler ne faaliyet gösteriyor diye bakarsak Coca-Cola var orada. Satışlarının %11'i Pakistan pazarından Coca-Cola'nın ve büyüme hani hedefleri de Pakistan tarafında güçlü. Orada tabii ki bu haber akışı dün bilançosu geldi. Sınırlı negatiflikteydi Coca-Cola'nın bilançosu. Düşük sezonda normal karşılanabilir. Ama bu ilave haber akışı da ekstra baskı oluşturdu Coca-Cola'da. Ancak şu an için yine altını çizelim, faaliyetlerine direkt bir etkisi yok. Sadece bu haber akışı etkili oluyor. Diğer taraftan burada Coca-Cola harici bakarsak Çelebi'nin orada operasyonları var. Havacılık tarafında yer hizmetleri sağlıyor. Pakistan tarafında, Hindistan tarafında bölgesinde. Onda da biraz hani baskı oluştuğunu gördük. Diğer taraftan Türk Hava Yolları ve Pegasus'un da o iki ülkeye uçuşlarının iptali olduğunu görüyoruz ki Türk Hava Yolları'nda da dün sert geri çekilmeler yaşandı bu haber akışıyla. Diğer taraftan Hitit Bilgisayar'ın gelirlerinin yaklaşık %4'ü Pakistan Hava Yolları tarafından, yani Pakistan Hava Yolları ile olan işinden geliyor. Hitit Bilgisayar açısından da hani sınırlı bir baskı oluşturdu diyebiliriz. Koç Holding'in orada Beko tarafında yatırımı var Hindistan'da. Yine Koç Grup bünyesinde bulunan Arçelik'in satışlarının %2'si Pakistan bölgesine. Bunda da sınırlı tepkiler gördük açıkçası. Yani orada birçok Türk şirketi faaliyetleri bulunuyor. Bu haber akışı da dediğimiz gibi baskı oluşturdu ama hani şu an için bir finansallara etkisi yok. Nisan ayı otomotiv verilerini gördük. Otomotiv Nisan ayında rekor kırdı. Burada %39'luk bir artış kaydetti yıllık bazda. Hem otomobil tarafı hem de Froto'yu ilgilendiren hafif ticari araç pazarında da yine benzer oranlarda büyümeler kaydedildiğini takip ettik. Burada aslında Ocak, Şubat, Mart ayı otomotivler açısından çok çok parlak değildi. Ama Nisan ayına geldiğimizde işte bu kurdaki artış bir nevi talebi öne çekti. Bu nedenle de otomotiv verilerini biz olumlu karşıladık. Tabii ki birinci çeyrek bilanço dönemine de denk geldiği için yansımaları sınırlı kaldı şirketler üzerinde. Çünkü genel otomobil şirketlerinin birinci çeyrek sonuçları parlak değildi. Burada evet satışlar artıyor, hacimler büyümeye devam ediyor ama fiyatlamalar, bilanço yansımaları sınırlı kalıyor. Enflasyonun üzerinde bir büyümeler, reel büyümeler bilanço tarafında görmüyoruz. Ancak şu an için hani Nisan ayında bu ikinci çeyreğin ilk ayına ilişkin veriler otomobil için olumlu. Bu nedenle ikinci çeyreğe ilişkinde beklentiler daha da güçleniyor diyebiliriz otomobil tarafında. Türk Hava Yolları'nın Nisan ayı yolcu istatistiklerini karşıladık. 7 milyon kişiye ulaştı Nisan ayı. Burada özellikle yurt dışı tarafındaki büyüme dikkat çekiciydi. İç tarafta, yani yurt içi tarafta biraz yıllık bazda %5'lik bir artış var ama yurt dışı tarafı bunu telafi etti diyebiliriz. Yine Türk Hava Yolları'nın Nisan ayı verileri de sınırlı olumlu düzeydeydi. Havacılıkta bahsettiğimiz üzere yolcu tarafında işler iyi gidiyor. Ancak burada bilançoya baktığımızda da Türk Hava Yolları'nın düşük sezonda biraz baskılı geldi birinci çeyrek sonuçları. Nitekim burada hani 300, 280, 300 TL altına bir destek bölgesiydi. Oraya sarktı ama ilave haber akışı bu Pakistan, Hindistan tarafında ilave haberlerde bu baskıyı daha da tetikledi diyebiliriz. Yine önümüzdeki o yüksek sezon öncesinde de tekrardan bu hani yolcu tarafı toparlanacaktır. Bunun da etkilerini bilanço tarafında daha iyi performanslar görmeyi bekliyoruz açıkçası. Türk Hava Yolları özelinde diyelim. Buradan şirketlere geçelim. Türk Telekom'un dün biz sonuçlarını gördük. Türk Telekom pozitif, olumlu sonuçlar açıkladı. İyi bir performans gerçekleştirdi. Burada 5.1 milyar liralık birinci çeyrekte net karlılık oluştu. Beklentiyi aştı net karlılık tarafı. Tabii ki burada Tek seferlik gelir etkileri de söz konusu ama nette baktığımızda operasyonel karlılığı şirketin %34'lük artış kaydetti yıllık bazda. Net karlılık dediğimiz gibi %45'lik iyileşti. Burada marjlar korundu. Karlılık marjlarında yıllık bazda toparlanmalar dikkat çekiyor. Maliyetlerin bu çeyrekte etkin yönetildiğini görüyoruz. Çünkü tarife artışları zaten fiyatlamalar ciroyu, hasılat yaratımını destekliyor. Bunun sonucunda da özellikle maliyet tarafının kontrol altına alınması Türk Telekom bilançosuna olumlu yansıdı diyebiliriz. Bir diğer şirketimiz burada Koç Holding. Buna da detaylandıralım. Aslında geçtiğimiz hafta gördük Koç'un sonuçlarını. Zayıf bekleniyordu ve bu beklentiyi de karşıladı diyebilirim açıkçası. Birinci çeyrekte 1.4 milyar liralık bir net zarar oluştu. Açıkçası beklentiden çok daha kötü bir tablo görmedik Koç Holding'de. Tabii ki zarar kısmında en fazla burada zayıflığı otomotiv ve beyaz eşya tarafında, özellikle Arçelik tarafında zayıflık etkili oldu. Diğer taraftan enerji ve banka tarafı Koç'un iyiydi birinci çeyrekte ama tabii ki ne kadar desteklese de net zararı değiştirmedi. İştiraklerinin dışında ise yine enflasyon muhasebesinden kaynaklı endeksleme kayıpları etkili oldu. Yüksek finansman gideri bu çeyrekte baskıladı. Diğer taraftan vergi yükü de bu net karlılığı yani baskılayarak net zararı oluşturdu diyebiliriz. Tabii ki burada fiyatlamalar ise baskılıydı. Bu bilanço beklentisi daha önceden de fiyatlamaya çalışılıyordu. O nedenle 130-135 TL gibi önemli bir desteğe kadar geri çekildi. Buradan da daha da kötü bir tablo gerçekleşmediği için sınırlı tepkiler görüyoruz. Açıkçası yine kısa vadede de sınırlı tepkileri takip ediyoruz yukarıda. Diğer taraftan uzun vadede ise evet Koç'un bilançosu, holdinglerin bilançosu bir miktar toparlanması daha zaman alacak orta vadede. Uzun vadede ise yine Türkiye'nin en büyük lokomotif holdinglerinden biri olduğu için burada potansiyel illaki oluşacaktır diye düşünüyorum. Analiz toplantısına da katıldık sonuçların ardından. Şu an için şirket yönetimi de yaklaşık %36'lık bir iskonto ile işlem gördüğünü vurguladılar. Açıkçası bu oranın da yüksek olduğunu, son dönemde daha da arttığını vurgulamış oldular. Diğer taraftan geri alım konusu gündeme geldi. Ancak şu an için net bir karar olmadığını, eğer geri alıma ilişkinde bir alınan karar olursa da bunu kamuyla paylaşacaklarını vurguladı şirket yönetimi diyelim. Bir diğer şirketimiz holdinglerden devam edelim. Sabancı Holding. Sabancı Holding'in sonuçlarını da dün gördük. Burada Sabancı Holding'de 2.9 milyar liralık birinci çeyrekte net zarar oluştu. Piyasa beklentisi de net zarar yönündeydi. Burada özellikle dediğimiz gibi iştiraklerinin zayıf katkısı, enflasyon muhasebesi kaynaklı kayıplar, finansman yükü gibi kalemler etkili oldu. Ancak Sabancı Holding'de de hani Beklentiden çok kötü bir tablo gerçekleşmedi. Bu nedenle de hani zaten fiyatlamaya bir kısım bu zayıflık dahildi. Bu nedenle de kısa süreli de olarak hani sınırlı tepkileri takip ediyoruz. Bugün de nitekim biraz sınırlı tepki veriyor bu net zararlı bilançoya rağmen. Uzun vadede ise evet, kısa orta vadede bu finansal baskılar devam edecektir Sabancı Holding'de de bu özellikle net zarar durumu tekrardan toparlanması bir miktarda zaman alacak gibi duruyor. Ama uzun vadede şirketin holdinginde stratejileri, büyüme hedefleri de devam ediyor. Özellikle burada enerji tarafında dönüşüm planları uzun vadede desteklemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bir diğer olumlu açıklayan şirket dün geldi. Logo yazılımı sonuçları. Burada 730 milyon lira birinci çeyrekte net kar oluştu. Geçen yılın aynı döneminde net zarar vardı. 49 milyon lira kadar. Bir önceki çeyreğe göre de yine net karını şirket arttırmayı başardı. Burada ciro'da, operasyonel tarafta, net karda yıllık bazda reel büyümeler gördük. Marjlarda iyileşmeler yer aldı logoda. Diğer taraftan bugün de hani baktığımızda tepkiler, sınırlı tepkiler görüyoruz logo tarafında. Olumlu bir birinci çeyrek geçirdi diyebiliriz logo. Burada bizim bir tablomuz var. Kriterler belirledik. Tabii ki burada ciro büyümesi, brüt kar, FAVÖK, operasyonel karlılık, net kar büyümesi, öz kaynak karlılığındaki değişim olarak bir 6 kriterimiz var. Bu 6 kritere göre sıraladığımızda da iyi açıklayan şirketler var. 6'sını da karşılayan, 5'ini de karşılayan, 4'ünü de karşılayan şirketler var. Tabii ki genel performanslar bilanço döneminde zayıftı ama hiç mi iyi şirket açıklamadı? Örneğin Naturalgaz iyi bir sonuç açıkladı. Burada birlikte takip ettik. Yine Aselsan'da iyi sonuçlar gördük. Bunlar kriterlerimize takılan hisseler. Burada hani Türk Telekom, Logo zaten bahsettik bunları. Bunlarda da iyi sonuçlar gördük diyebiliriz. Kötüleri de tabii ki hani bir tablo halinde burada yer veriyoruz. Burada da 6 kriterde hani daralma, kötüleşme gerçekleşen şirketler. Burada da yine özellikle az önce bahsettiğimiz gibi otomotiv şirketleri öne çıkıyor. Türk Traktör, Toaso, Froto'nun sonuçlarını bu şekilde karşıladık. Doğaç henüz gelmedi. Doğuş Otomotiv'in de sonuçlarını bekliyoruz. Ancak genel beklentiler tabii ki baskılı yönde diyebilirim. Diğer taraftan rafineri tarafında Tüpraş'ta birinci yılın ilk çeyreğinde zayıf sonuçlar gördük. Demir çeliklerde Ereğli'de zayıf sonuçları takip ettik. Diğer hani burada kriterimize takılan Coca-Cola, Anadolu Efes gibi dün de geldi şirketlerde. Burada zayıflayan performanslar gördük açıkçası. Ancak bahsettiğimiz gibi birinci çeyrek sonuçlarının neredeyse yarısını karşıladık. Bir yarı şirkette bugün yarın açıklıyor olacak. 12 Mayıs konsolideler için son tarih. Bu çeyrek biraz da genel baskıların kendini hissettirdiği bir çeyrek oldu. Önümüzdeki çeyrekler için de bu büyüme beklentileri, ekonomideki toparlanma, bunlar daha belirleyici olacaktır diye düşünüyoruz. Ancak bir miktar daha bu genel baskılar bilanço tarafında özellikle fiyatlanmaya devam edecek. Diyelim bu haftalık şirket gelişmeleri, sektörel etkileri de bu şekildeydi. Bu şekilde yorumlamış olalım. Önümüzdeki hafta yine gelen bilançoları burada değerlendiriyor oluruz ya da önemli bir gelişme olursa. Eğer sizler de detaylandırmamızı istediğiniz sektör veya şirket olursa da lütfen aşağıda yorumlara yazın. Haftaya detaylandırmış olalım. Herkese iyi haftalar, iyi günler diliyorum.